Nikah için başvuru gününde e, belediyeye gittiğimizde bizim bir talebimiz vardı. Öncelikle belediye başkanımız Mustafa Helvacıoğlu'na da çok geçmiş olsun diliyorum hastalığından dolayı. İnşallah en yakın zamanda aramıza döner. Şu anda yanımızda olamadı ama biz ona bir sürpriz yapıp biz gelelim dedik. En azından bir motive etmiş oluruz hastalığından dolayı.
Bu güzide çiftimizin nikah akitlerini gerçekleştirmek üzere Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Helvacıoğlu'nu balkona davet ediyoruz alkışlarınızla.
Evet, herkese iyi günler diliyorum. Ben de heyecanlandım senin gibi Ertuğrul. O kadar heyecanlıyım ki herhalde biz bir ilkleri yaşıyoruz. Sayın Vekilim, merhabalar olsun. Özlemişim sizleri. Herkese selamlarım olsun. Koronavirüs nedeniyle, Covid on dokuz olmam nedeniyle çiftlerimizin hatırını kıramadık. Balkondan bir nikah gerçekleştiriyoruz. Çok değerli çiftimiz Kader'le Ertuğrul'un nikahını gerçekleştireceğiz. Nikahlarını benim kıymamı istediler. Onlara kıyamam dedim ama kıymak zorunda kaldım. Kıyarım size, kıyarım. Canınız sağ olsun. Allah mesut etsin sizleri. Koronavirüs engel değil dedik. Sevginin her engeli aştığını, sizlerin kanıtı olan bu nikahı sizlerin huzurunda kısmetse gerçekleştireceğiz. Hazır mısın Kader? Ertuğrul, beraber miyiz? Sayın Vekilim, şahitlerimiz. Hazırız. Çiftimizin nikahlarını gerçekleştirmek üzere bir arada olduğumuzu söylemiştim. Maalesef balkondan katılıyorum. Ee, ama gün sayıyorum. Sadece Sayın Vekilim de işaret ediyor. Ben de iyi ki aşı olmuşum. Çok hafif atlatıyorum koronavirüs belasını, illetini. Size de herkese aşı olmanızı öneriyorum. Ertuğrul'la Kader dediler ki başkanım kıyar mısın nikahımı? Kıyarım demiştim ama hasta olmadan önce. Hasta olduk, aranızda olamadım. Siz benim arama, yanıma geldiniz, siz benim ayağıma geldiniz. Çok teşekkür ederim. Allah mesut etsin, mutlu olun. Güzel günleriniz olsun. Bugün de anınız olur inşallah hep beraber. Sayın Kader Çakır'a soruyorum. Hiç kimsenin etkisi altında kalmadan, kendi arzun ile, özgür iraden ile kız, kıymetli eşin olacak Ertuğrul Katı'yı ömür boyu eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Bir daha evet alalım. Yetmedi bu evet.
Evet.
Evet, alkışlayalım onu. Sayın Ertuğrul Katı'ya soralım. Kıymetli damada soruyoruz. Hiç kimsenin etkisi altında kalmadan, kendi arzun ile, özgür iraden ile Sayın Kader Çakır'ı ömür boyu eş olarak kabul ediyor musun?
Sonsuza dek evet.
Harika, alkışlanır bu evet.
Şimdi bu evetler yetmedi. Şahitlerimiz evet demezse bu iş olmaz. Ertuğrul, istediğin kadar evet de. Çok değerli şahitlerimize soruyoruz. Şahitlik ediyor musunuz kıymetli vekilim, kıymetli şahitlerimiz?
Evet başkanım, biz de e, Kader'le Ertuğrul'un bu beraberliğine şahitlik ediyoruz. İnşallah kendilerini tebrik ediyorum. Rabbim iki cihan saadeti versin. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla inşallah sonsuza kadar bu evlilik sürsün diyorum.
Ben de Türkiye Cumhuriyeti'nin Medeni Kanunun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri balkondan karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Allah mesut etsin. Bir ömür boyu sevgileriniz eksilmesin çocuklar. Vekilim, defteri kime verelim? Geline mi damada mı? Bence aşı kim yaptırdıysa ona verelim.
İkimiz de yaptırdık milletvekili.
İkisi de yaptırmışsa ayağı kim önce basarsa ona verelim. İnşallah en kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Sağ olun, var olun. Tebrik ediyorum sizleri de. Sağ olun.
Bu mutlu günümüzde Mustafa Helvacıoğlu aramızda olduğu için çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadı. Yani çok sağ olsun, var olsun.
Gidişte çok olacak.
Çok mutlu olduk. Teşekkürler.
Bu mutlu günümüzü bizimle paylaştınız. Sevincimize ortak oldunuz. Gerçekten kelimelerin bittiği an. Heyecandan da fazla konuşamıyorum, kusura bakmayın. Tekrardan herkese çok teşekkür ediyorum aramızda bulunduğu için. Çok sağ olun, var olun.